İlk ders, ilk günümüz. Kaan'la birlikteyiz. Hadi bakalım, manuel araçtayız. Şimdi biz az önce kaputumuza baktık, bagajımıza baktık, içeride neler var onlara baktık. Ee, sinyal koluna baktık, direksiyonumuza baktık, değil mi? Bir dokunduk, bir bağ kurmaya çalıştık.
Evet.
Şimdi aracımızdaki e, asıl önemli olan, yani bizim gidişimizi sağlayacak pedalların ne işe yaradığını e, bir şey yapalım, konuşalım. Mesela debriyajdan başlayalım.
Tamamdır.
Debriyaj ne işe yarıyor Kaan? <clears throat> Sence?
Debriyaj e, arabanın geri gitmesini de sağlayan bir faktörümüz. E, onun dışında geri gitmesini sağlayan vites kutusuyla bağdaştırdığımız bir e, faktör.
Geri mi? Hı. Hı. İleri gitmesini de sağlıyor dedin mi?
İleri gitmesini de sağlıyor.
Ha. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani şöyle diyelim. Debriyaj bu araca hareket veren sistemin ta kendisi.
Aynen öyle.
Tamam. O yüzden debriyajı biz e, kalkışlarda kullanıyoruz. O yüzden e, vites değiştirmeden önce kullanıyoruz ve durmadan önce de o yüzden debriyajımızı kullanıyoruz. Hareketi nasıl veriyor? Şöyle iki tane birbirine e, geçen böyle bir dişler düşün.
Hı hı.
E, mesela nasıl anlatayım sana? Ya da şöyle düşün. Mesela iki tane e, parça var. Arasında da şey düşün. İki tane selpak paketi düşün.
Tamam.
Onu birbirine yapıştırmayı düşün.
Anladım.
Mesela arasında da bir yapışkan sür. Mesela hemen iki üç saniye tutarsan ne olur? O birden ayırırsan yapışmaz değil mi iki madde birbirine?
Hı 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 hı.
Ama birazcık basılı tutarsan onu ikisi birbirine yapışır ve ayıramazsın. Yani zorlukla ayırırsın değil mi?
Anladım.
İşte debriyajda öyle. O kavrama noktasını bulunca debriyajı hemen kaldırdığımızda aracımız o yüzden stop ediyor. Araca hareket veriyoruz ama hareketin sağlandığından emin olduktan sonra biz debriyajı tamamen bırakacağız. Tamam. Neymiş debriyaj?
Tamamdır. Araba.
Hareket veren sistem. Fren neymiş?
Fren e, aracımızın durmasını sağlayan
Fren. Tamam. Sadece frene duracağımız zaman basacağız.
e, hayır, yavaşlamak için de basabiliriz.
Yavaşlamak için de basacağız. Evet. O zaman ayak frenimiz bizi hem yavaşlatıyor hem de durduruyor. Peki el frenimiz ne işe yarıyor?
El frenimiz aracı tamamen durdurmaya,
Aracı durdurduktan sonra sabitlemeye yarıyor değil mi?
sabitlemeye.
Mesela burada durduk. Vitesimiz boşta. El frenimiz inik olursa ne olur?
Hı hı.
Bak araba kayıyor şu an hafif de olsa değil mi?
Evet.
Yolun eğim durumuna göre. Duran aracı biz ayağımız frendeyken ne yapıyoruz? El frenimizi çekiyoruz ki araç sabitlensin diye.
Daha sonra da ayağımızı frenden bırakabiliyoruz. Evet, gaz da bu araca hız veren bir sistem. Tamam.
Tamamdır.
Hani direkt gazla kalkmıyor bu araba.
Evet.
Yani debriyaj olmasa, otomatik değilse, bu şanzımanı varsa bu araç debriyaj sayesinde kalkıyor.
Hı hı.
O yüzden debriyajı kaldırırken dikkatli olacağız. Şimdi bana söz vermeni istiyorum.
Tamamdır.
Kalkışlarda debriyajı hemen bırakmayacağım.
Kalkışlarda debriyajı hemen bırakmayacağım.
Tamam. Vites değiştirmeden önce debriyaja basacaksın.
Vites değiştirmeden önce debriyaja tamamen basacağım.
Tamamen basacaksın. Durmadan önce debriyaja tamamen basacaksın.
Durmadan önce debriyaja tamamen basacağım hocam.
Söz mü?
Söz.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi bunlar olmazsa olmaz çünkü, tamam mı?
Evet.
Çünkü debriyaja e, hemen bırakırsan zaten kalkış yapamazsın.
Hı hı.
Stop eder aracın.
Stop eder.
Vites değiştirmeden önce debriyaja tam basmazsan vitesin geçmez, artı şanzımana çok zarar vermiş olursun.
Tamam.
Durmadan önce sadece frene basarsan da aracın stop eder.
Evet.
Tamam? Bunlar olmazsa olmazlar. Debriyaj bu. Tamam?
Tamamdır.
Mantığını da kavrayacağız. Şimdi e, gitmemiz için bize neler lazım? Neler lazım? Öncelikle az önce bir bir iki yaptırdım sana, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Kalkış yapmadık bu arada. İlk defa oturdun. Sadece vites geçişlerini gösterdim.
Evet.
Evet, şimdi birinci vitesimizi alıyoruz. Az önce bana bir söz vermiştin. Evet, sözünü tutmanı bekliyorum. Sözünü tutmanı bekliyorum. Vites değiştirmeden önce ne yapacaktın?
Ee, vites değiştirmeden önce
Debriyaja basacaktın hani, değil mi?
doğru, doğru, doğru.
Sözlerimizi tutalım lütfen.
Tamamdır.
Tamam, debriyaja bastın. Ayağını da frenin üzerine koy bakalım. Bu arada bir daha terlikle gelmiyorsun.
Evet.
Evet, birinci vitesini al bakalım. Her kalkış vitesi bir.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi el frenini indiriyorsun. Bas. Evet, güzel. Şimdi ayak frenini tut ki araban kaymasın. Tamam, direksiyonunu tutabilirsin. Şimdi solumuza sinyali verelim bakalım. Evet, direksiyonu bırakmadan. Şimdi sol tarafta bir aynamız var değil mi? Ona bir bakış atalım bakalım.
Evet. Tamam.
Şimdi araç nasıl kalkacak? O kavramayı bulunca kalkacak Kaan.
Tamam.
Tamam mı? Nasıl bulacağız o kavramayı? Freni bırakma.
Freni bırakmayacağız.
Şimdi bırakma bakalım bir.
Ee,
Şimdi debriyajı hafif kaldırır mısın? Çok minicik.
hafif.
Şöyle bak, benim şu üç parmağım kadar kaldırmanı istiyorum yerden. Ben de şuradan izleyeyim seni.
Tamam.
Arabanın sesini duymanı istiyorum.
Duydum.
Biraz daha. Evet. Gördün mü titreşimi?
Evet.
Tamam. Şimdi freni kendin bıraktın ama.
Tamam. Tamam. O yer var ya işte o üç parmaklık yer.
Tamam. Evet.
Orası senin kavrama noktan.
Kavrama noktam.
Heh. Şimdi bırak frenini. Sol aynana bak. Hafif hafif ver yönünü sola doğru.
Tamam. Freni bıraktım.
Şimdi bak iki üç metre gittik biz değil mi?
Evet.
Lastiklerin dönüyor değil mi? Hayal ettin mi?
Evet.
Şimdi debriyajı bırakabilirsin. İşte o kavramayı artık sen yakaladın.
Tamam.
Şimdi sağ ayağınla tatlı bir gaz ver bakalım. Sağ tarafa doğru geç. Tabii ki sinyallerimizi şeritler arası kullanalım, tamam mı?
Tamam.
Direksiyona öncelik ver. Kaldırıma dikkat ediyorsun.
Tamam.
Evet. Şimdi duruşumuz nasıl olacak? Debriyajdan tam bas. Bas. Yavaşça frenle.
Bastım.
Yavaşça frenle. Evet. Terlikle olmana rağmen güzel bir dur- duruş yaptın.
Tamamdır.
Yumuşak. Evet. Hadi bakalım. Şimdi senden kalkışlarında acele etmemeni istiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım. Debriyajını hafifçe kaldır. Bak burası bir kavşak. Sağdan soldan araç gelebilir. O yüzden birazcık ilerleyip duracağız. Önce bizim amacımız debriyajı tanımak. Bak mesela şimdi freni bırak.
Bıraktım.
Hafif debriyajı kaldır. Ayağın frenin üzerinde olsun.
Kaldırıyorum. Tamam.
Bak hareket verdi, görüyor musun?
Evet.
Gidiyoruz. Şimdi debriyaja bas bakayım. Ne hissediyorsun?
Bastım.
Hareketi kesti, gördün mü?
Evet.
Frene bastın mı?
Hayır.
Basmadın. Demek ki o kavramayı bulunca biz debriyaj bu araca hareket veriyor, değil mi?
Hareket ettiriyor. Evet.
O zaman hafif de olsa çok yavaşsak debriyaja tamamen basıp hareketi kesebiliyoruz yani, değil mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Tamam. Debriyajı kavramaya çalışalım bugün.
Tamam.
Hadi bakalım şimdi tekrar ilerleyelim bakalım. Minik minik. Yani debriyajda çok kontrollü olman lazım Kaan.
Tamam.
Tamam mı?
Debriyaj şu an kavrama noktasında sanırım.
Çok güzel. Sağa sola bak. Sinyalini açmadın. Sola dönüyoruz. Hadi bakalım. Evet, güzel. Bak şimdi sola verdin de kapandı.
Sağ verdim. Tamam.
Toparla. Toparla. Evet, bir buçuk turumuzu gördük.
Tamam.
Güzel. Debriyajını kaldır artık. Tatlı bir gaz ver bakalım. Gaz geçtin mi gaza? Evet, güzel.
Geçtim.
Gördün mü? Artık gidiyorsun. Artık bu saatten sonra bu gidişle stop etmez bu araç.
Tamam.
İşte ama duruşlarında ve kalkışlarında dikkat etmen gerekecek.
Anladım.
O bana hani söz verdin ya, hani yapmadın ya, debriyaja <laughs> basmadan vitesi değiştirmeye çalıştın ya.
Evet. Dururken tamamen debriyaja basmamız gerekiyor.
Şimdi yolun her zaman neresinde olmamız lazım bizim Kaan?
Sağında olmamız gerekiyor.
Evet, aynen öyle. Bu kadar da değil ama, tamam mı? Çok geniş yollarda her zaman en sağ, şurada da yolun bize göre sol tarafını şey yapman lazım.
Tamam.
E, boş bırakman lazım. Evet, şimdi sol sinyalini vermen gerekiyor. Sinyalsiz hareket yok, tamam mı? Tek sinyal kalmana sebep olur.
Tamamdır. Tamam.
Evet, güzel.
Gaz ver bakalım. Gaz ver bakalım. Şimdi evet güzel. Ver. Sinyalin neden açık hala? Evet. Şimdi gaz ver. Motorun sesi yükseliyor. Senden araç ne istiyor?
Evet. Vites değiştirmemi istiyorum.
Şimdi kulağın bende olsun.
Tamam.
Biraz gaz ver.
Tamam.
Sadece bende olsun kulağın. Çek gazdan. Debriyaja bas, ikiye al. Daya kendine. Kaldır debriyajı, gaz ver. Evet. Araba kullanmanın dokuzuncu dakikasındasın. Gayet iyi. Çek gazdan. Biraz frenine bas. Çok hafif yavaşlamak için. Şimdi debriyajını ekle. Debriyaj. Yavaşça frenle. Sağa sola bakman lazım Kaan. Herkese güvenme.
Doğru.
Evet. Durdun mu?
Durdum.
Kalkış vitesi bir.
Bir. Değil iki.
Bir. Bir ile olması lazım ya.
Ha. Evet doğru.
Yani bir alman lazım. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Şimdi nasıl kalkıyorduk?
Şimdi kavrama noktasını bulacağız.
Tekrar etrafına bak. Bak, bak şu anda karşıya bakmanın bir anlamı yok. Zaten sen sağa sola bakarken karşıyı da göreceksin.
Evet.
Tamam mı?
Tamamdır.
Bırak frenini.
Bıraktım.
Debriyajını kaldır hafif. Ama etrafa bak şu an. Nereye bakıyorsun? Sağa sola hızlıca bak. Çevir sola, çevir sola.
Tamam.
Sola sinyal verdin. Karşıya odaklan. Sağ verme tekrar. Sağa niye veriyorsun?
Ha, e, pardon. Tamam.
Sola dönüyorsun ya.
Doğru.
Aynen devam et. Düz devam et. Düz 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 devam et.
Hafif gaz veriyorum.
Kaldır debriyajını önce. Araban gidiyor.
Doğru.
Hı hı. Ellerin karışmasın direksiyona, tamam mı? Sağ elin burada. Sol elin orada duracak.
Tamamdır.
Evet, güzel. Şimdi ileriden tekrar sola dönelim. Ne yapacağız? Haber vereceğiz. Aşağıya. Dubai'yi görüyorsun değil mi Kaan?
Evet.
Dubai'yi görüyor musun? Göremedin galiba. Ha?
<clears throat> Gördüm hocam ama
Nasıl gördün? Aynaya çarpacaktık. Tamam, bir şey olmaz. Al boşa, al boşa hemen.
tamamdır.
Al boşa, debriyaja bas. Bak stop ettiysen debriyaj fren. Stop ettin. Bak orada sıfır sıfır yazıyor. Hadi bakalım. Bas debriyaja, çalıştır aracını.
Ee, çevirdim.
Çevir.
Çek.
Güzel. Frenini tut ama bak kayar yoksa.
Tamam.
Tamam mı? Bu aşamada frenini, debriyaj frenini tutman lazım.
Tamam. Kalkış yaparken biri alıyoruz.
A bire. Hı. Aynanı kontrol et.
Tamamdır.
Hafiften sola doğru kır yoksa aynayı şey yaparız. Duvara <laughs> değdiririz.
Doğru.
Hadi bakalım. Bırak frenini, debriyajını hafifçe kaldır. Çok güzel. Topla hemen arabanı. Topla topla, sola gitme. Farz et ki orada bir araba var. Sola sinyalini ver tekrar. Bir rahatlar mısın lütfen?
Tamam, tamam.
Ay ilk on dakika, ilk ders. Allah'ım. Ne yapıyorsak sağ sinyal yok. Sinyalle işin yok bak. Hemen orada döndükten sonra niye sağ sinyal verme ihtiyacı duyuyorsun? Yanlış bir bilgi yerleşmiş sana. Hadi bakalım gaz ver, gaz ver, gaz ver.
İkiye al bakalım nasıl alacaksın. Çek gazdan. Bas debriyaja. Al ikiye.
Bastım.
Hani söz verilen sözler nerede? Aa, sözler vardı verilmiş. Ben debriyaja basmadan vites değiştirmeyeceğim. Evet. Şimdi ben sana sağda dur desem ne yaparsın?
Sağa yanaşırım.
Sağa yanaşır dururum diyorsun. Güzel.
Debriyaja basarım.
Heh. Sonra basarsın.
Frenime de hafif hafif basarım.
Güzel. Ama sinyal vermeden yanaşırsan bu iş kuralına uygun olmaz. Değil mi?
Evet hocam.
Neyse, bir rahatla. Al boşa şimdi arabanı. El freni çek. Basmadan çekiyoruz. İndir. İndir önce bir. Bak indiriyor, indirirken basıyorsun ya.
Evet.
Kaldır. Alttan tut. Evet. Böyle cart diye ses çıkacak.
Tamam.
Tamam mı? Evet. Biraz daha düzgün bir şekilde devam edeceğiz şimdi. Neye düzgün bir şekilde dedim? Sinyallerimize daha çok dikkat edeceğiz. Tabii ki ilk dakikaların. Bu çok güzel. En azından kalkışı merak eden arkadaşlar için çektiğimiz bir video olsun.
Hı hı.
Biz daha gerçekten şu anda ilk on dakikasındayız dersin. Onun öncesi olmadı. Dediğim gibi sadece kaput tanıtımı oldu. Hadi bakalım, bize iyi dersler. Görüşmek üzere. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.